Zeynep! Can şunu durdursana sen ya.
Ya Zeynep.
Zeynep!
Zeynep. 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 Dur hayatım dur.
Ah, ayaklarım mahvoldu. Ya Zeynep, herkes kendi gibi atletik mi sanıyorsun sen ya? Nereye gidiyordun?
Bilmiyorum. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Kafamı kaldı. Ben de bilmiyorum nereye gittiğimi. Yani nerede Kerem şu an? Başına ne geldi? Aklıma bin tane şey geliyor benim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. En mantıklısı ilk önce Keremlerin evine bak.
Evet, bence de.
Tamam hadi.
Ya dur.
Tamam dur, yürüyerek değil ne olursun. Şuradan bir taksi çağırsana lütfen.
Hadi hadi.
Tamam, sakin ol.
Hadi gelin.
Kerem.
Dışarı. Dışarı. Nasıl yaptın? Hı? Nasıl kıydın o insanlara?
Kerem. Ne olur sakin ol oğlum. Otur, otur da konuşalım biraz.
Sen nasıl bir insansın ha?
Kerem lütfen.
Benim babam nasıl böyle bir şey yapar?
Kerem lütfen.
Sen bir katilsin. Bir katilsin, masum insanları öldüren bir katilsin. Ve babam beni sevsin diye. Gözünün içine baktığım babam.
Seni çok seviyorum oğlum. Ne olur beni dinle lütfen.
Sevme, sevme, sevme. İstemiyorum, sevme. Ne diyeceksin, neyi dinleyeceğim ha? Üç kuruş para kazanman için insanları mı öldürdün ha? Bunu nasıl bir kılıfın içine sokacaksın?
Kerem. Ben... Bak her şey rayından çıktı. Kontrol edemedim. Yıllardır. Yıllardır bunun acısıyla yaşıyorum. Ne olur beni anlamaya çalış. Lütfen bir kere dinle beni. Otur şuraya.
Biliyor musun ne yapacağım? Bu mektubu alacağım ve polislere götüreceğim. Sonra onlar gelecek. Ve koluna kelepçeyi takıp senin ait olduğun yere götürecekler. Ve sen hesap vereceksin. O yüzden hazır ol. Çünkü bugün hapse gidiyorsun Ahmet Zafer.
Kerem. Ne olur yapma. Yapma. Ben orada ölürüm Kerem. Hapiste yapamam. Ne olur dinle beni Kerem. Yapma bunu.
Ölürüm ben orada Kerem.
Bırak beni.
Oğlum. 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 Ne olur oğlum.
Çekil önümden anne.
Kerem, Kerem lütfen, lütfen oğlum polise gitme.
Önümden çekil anne.
Kerem lütfen yapma bunu.
Sen nasıl bir adamla evlisin farkında mısın?
Biliyorum ben, her şeyi biliyorum.
Her şeyi biliyorsun. Yani yaptıklarını biliyorsun.
Evet ama çok sonra öğrendim Kerem, yemin ederim. Biz bir aileyiz. Baban ne yapmış olursa olsun o senin baban.
Sustun öyle mi? Hiçbir şey demedin mi? Siz nasıl insanlarsınız ha? Nasıl insanlarsınız? Nasıl yaparsınız böyle bir şey? Ve geçmişsin karşıma aile izliyorsun. Ne ailesi, hangi aile, nerede? Ha ne, nerede?
Ne olursa olsun biz bir aileyiz. Evet çok kötü bir aileyiz ama aileyiz biz Kerem.
Göreceksin. Göreceksin. Ben bu aileyi, bu, bu aileyi mahvedeceğim. Yok edeceğim. Damarlarımda sizin kanınız var ve ben tiksiniyorum, utanıyorum.
Yapma bunu lütfen.
Dokunma, dokunma bana. Göreceksin. Sayarları sileceğim.
Kerem, Kerem.
İşte buldum seni. O telefona cevap vermeyeceksen kullanmayacaksın da Barış Bey.
Sen beni nasıl buldun?
Çok fena aplikasyonlar var. Böyle bildiğin ajan işi. Bir kere telefonunu kaydettin mi? Bir daha kaçışın yok.
Begüm bak.
Yüzüne ne oldu senin? Kötü bir şey olmuş. Ne oldu?
Kusura bakma ama şu an hiç halim yok. Sonra konuşalım, hadi sen git.
Hayatta olmaz. Ya ben senin sevgilin değil miyim? Sevgililer bugünler içindir. Sen istesen de gitmem.
Tamam ama bu sevgililiğin o evresine girmiyor, anladın mı? Hadi sen git.
Üstüme alınıyorum ama. Boşuna kaçıyorsun. Seni yine bulurum.
Artık bulamazsın. Boşuna sayarlarda da arama.
Zeynep Hanım. Ya Zeynep burada değil.
Burada değil, söylemiştim size.
Yeter artık ya. Hadi gidelim Zeynep lütfen.
Yağmur lütfen.
Ya Zeynep yeter, ne yapıyorsun sen? Hadi gidiyoruz.
Anlamıyorum ya.
Ya canım belki de bu evlilik işi hani...
Hayır. Kesin bir şey oldu. Kesin bir şey oldu. Kerem böyle davranmazdı değil mi? Yapmazdı yani böyle bir şey. Kesin başına bir şey geldi.
Ya tamam da çok ani bir karardı ya. Hani o yüzden...
Annem. Kesin kesin annem bir şey yaptı. Yani çıktı Kerem'in karşısına, o bozdu bu işi.
Ya Zeynep, annenin hiçbir şeyden haberi yoktu ki.
Sen onu tanımıyorsun. Kesin bir şekilde öğrenmiştir o. Hadi gidiyoruz.
Zeynep.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.